Ama şimdi bak burada x'e müdahale var, bir daha var. Sonra bakın fark ettiyseniz denkleme bir müdahale var. üç ile çarpılmış. Sonra üç ile çarpıldıktan sonra denkleme bir daha bir müdahale var. Hmm, birçok müdahale var burada. Onun için de böyle birçok müdahale varsa ya bunları ayrı ayrı yapmak yerine e, birazcık daha böyle işini garantiye almak için değer tablosu kullanman daha garanti olacaktır. Çünkü burada birçok müdahale var. Bir yeri kaçırırsan e, grafiğin yanlış gitmiş olacaktır. Onun için işimizi garantilemek için değer tablosu kullanabiliriz. Ha bir de şöyle de bir şey e, söyleyebiliriz. Hani biz öncekilerde değer tablosu çizmedik. Orada tek bir müdahale vardı. Hani basit olarak görebildik. Şimdi özellikle bu soruda pür dikkat ekrana odaklanmanı istiyorum. Burada bir durum yapacağım ben şimdi. Aslında senin çok iyi bildiğin bir durum. Şuraya bir dikkat edin bakayım. Sınır açı var canlar. Bak önceki şeylere bakın. Öncekilerde e, sınır açı yoktu. Ama burada bir sınır açı var. Yani e, x'e müdahalede doksan derece eklenmiş sınır açı gördüğümüzde aklımıza hep indirgeme gelecek diyorduk. Yani buraya kesinlikle bir indirgeme yapmak zorundasın. Birazcık daha düzenli hale geldiğini göreceksin. üç yazdım. Bakın doksanın üzerine ne eklemişiz? iki x eklemişiz. Yani ikinci bölgeden bahsediyoruz aslında. İkinci bölgede sinüsün işareti artı yazmıyorum. Yalnız doksan derecede isim değiştirecekti. Kosinüs iki x eksi dört olmuş oldu. Gördün mü? Ya birazcık daha aslında daha düzgün gözükmüş oldu. Yani bu denklemin, bu fonksiyonun grafiği soruluyor bize. Şimdi e, tabii ki en başta elinde sinüs vardı. Bu tabii ki sonra kosinüse döndü. Hani zaten aslında bunu yapmak da şarttı. Şimdi bunu çizdikten sonra göreceksiniz ki şekil zaten direkt kosinüsün şekli gelecek karşınıza. Hani çizdikten sonra bir de onu konuşacağız sizinle. Şimdi indirgememizi yaptık. Artık bu durumu sizinle çizeceğiz. Haydi bakalım. Şimdi tabii şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Bak yine değer kümesi tablosunu çizmeden kosinüs x'i gözünüzde canlandırıp ee, şöyle diyebilirsiniz. X'e bir müdahale var. iki ile çarpılmış hocam. Demek ki x noktalarını ikiye böleceğiz. Ters mantık. Denkleme bir müdahale var. üç ile çarpmışız. Görüntüleri üç ile çarpacağız. Fakat dört çıkarmışız. Sonra da dört çıkartacağız diye aslında gelin yapalım ya birlikte. Gelin yapalım.
Ne olacak ki en fazla yanlış yapmış oluruz. Değil mi? Ee, yanlış yapacağımızı düşünmüyorum canlar. Mantığımızı güzelce şekilde kullanalım. Ondan sonra da bakın ne kadar pratik olarak çıktığını görün. Tekrar tekrar söylüyorum. Değer kümesi tablosu oluşturarak da çizebilirsiniz. Ben şimdi şuraya yine bir sembolik olarak kosinüsümü çizeyim. Şurası bir, pi bölü iki, pi eksi biri gösterecek. Şurası üç pi bölü iki, şurası da son olarak iki pi. Şimdi bakın ne olmuş. Burada zaten yorumların şu, hatta şuraya yorumları yazarsak daha güzel olacak. Ee, x noktalarını ikiye böl. Bunları yapacağız değil mi? Ters mantık ya çünkü. iki ile çarpmış ikiye böleceğiz. Diğer yorumun ee, y noktalarını üç ile çarp dört çıkar. Çünkü y'lerde de doğru bir e, durum vardı. Hani üç ile çarpılmış, üç ile çarp o zaman dört çıkarılmış, dört çıkar o zaman. Şimdi peki şunu da belki soruyor olabilirsiniz. Hocam buraya ilk önce x'i yazdınız da hani ilk önce işlemlerimize x noktalarıyla mı başlayacağız? Böyle bir işlem sırası var mı? Kesinlikle böyle bir işlem sırası yok. İstersen y'den de başlayabilirsin. Hangisinden başladığının bir önemi olmayacak canlar. Hatta ben şimdi şöyle yapacağım size. E, ikisini aynı anda canlandıracağım. Tamam mı? Nereye yapalım onu? Nereye bizim güzel boşluğumuz oluşur? Şuraya güzel boşluğumuz oluşur bence. Çünkü zaten bu alt tarafa kayacak. Aynen. üç ile çarptık, dört çıkarttık, eksi birden başlayacak. Tamam. Şimdi şuraya ben size detaylandırıyorum onu. Öncelikle gelin x'leri bir tartışalım sizinle. X'imizin bir noktası bakın sıfırdı. Şimdi sıfırın yeni yeri ne olacak? ikiye böldüğümde yine sıfır olacak. Pi bölü ikinin yeni yeri ne olacak? Hani bu kosinüs x'ti ya. Pi bölü ikinin yeni yeri ne olacak? E, x noktamızı ikiye böldük. Pi bölü dört olacak. Peki devam ediyorum. E, pi'nin yeni yeri, yeni yeri ne olacak? ikiye böleceğiz. Pi bölü iki olacak. Şuraya devam ettim. üç pi bölü ikimizin yeni yeri ne olacak? üç pi bölü dört olacak. ikiye böleceğiz ya. iki pi'mizin yeni yeri ne olacak? ikiye bölünce de pi olacak. İşte biz şu anda x'lerin yeni noktalarını, yeni durumlarını çıkarttık. Şimdi gelin şu sol tarafa da y'leri bir çıkartalım. Y'de ne varmış? üç ile çarpacağız, dört çıkartacağız. <clears throat> Tamam. Y'lerdeki noktalar basit. Ee, normalde y'de bir görüntümüz vardı. üç ile çarptım üç, dört çıkarttım eksi bir. Artık birin yeni yeri eksi bir olacak. Ee, diğeri de eksi birdi bakın. Eksi birdi. Bu eksi birin yeni yeri ne olacak? üç ile çarp dört çıkar. üç ile çarptım. Eksi üç, dört çıkarttım. Eksi yediye gitmiş olacak. Hmm, tamam.
Artık y'lerimizin de yeni noktalarını bulduk. Haydi bakalım başlıyoruz birlikte. Şimdi bir kere senin başlangıcın sıfırdan başlayacak, bak gördün mü? Sıfırdan başlayacak. Ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bu arada ee, tamam, orada bir sıkıntı yokmuş. Dur. Şimdi biz şöyle yapalım. Aşağıya sığmayacak diye korkuyorum da. Şöyle yapalım. Yani bu şekildeydi ya. Yine o şekli bir çizin. Üzerlerine çalışırsınız. Kimin nerede olduğunu. Siz bir şekli çizerseniz daha iyi görebilirsiniz bazı şeyleri. Peki şimdi bizim önceden sıfırla başlattığımız biri gösterirken şimdi yine sıfırla başlıyormuş o nokta. Sıfır demek zaten bak x'in sıfırla başlaması demek o noktanın y ekseni üzerinde olması demek. Yani biz hep diyorduk ya x'in sıfır olması y ekseni üzerinde demek. Yani sen belki şunu soruyor olabilirsin, hocam niye buradan başlatmadık da direkt y'nin üzerinden başlattık diye soruyor olabilirsin. E çünkü senin x'in sıfırdan başlıyormuş. E sıfır demek y ekseni üzerinden başlayacak demek ki grafik diyor. Sonra o bildiğimiz şekli çiziyoruz. Peki sıfırken ne görüntü veriyormuş bize? Bak şimdi önceden sıfır neyi veriyordu bize? biri. Şimdi birin yeni yeri ne oldu? Eksi bir. Demek ki hocam şurası eksi bir. birin yeni görüntüsü eksi bir, eksi bir. Başlangıç noktamız eksi bir görüntüsüyle başladık. Sonra bir sonraki x değerimiz normalde pi bölü iki idi ya. Yenisi ne oldu? Pi bölü dört oldu. Tamam. Pi bölü dört iyi güzel. He dur bak şunu unutmuşuz. Şu sıfır görüntüleri niye unuttuk ya biz? Tamam bir görüntümüz var. Eksi bir görüntümüz var. Yeni görüntülerini bulduk da. E ama sıfırın olduğu görüntüler de var. Sıfırın olduğu görüntülerde hemen y'deki durum. üç ile çarptım. Yine sıfır, dört çıkarttım. Eksi dört. <clears throat> Evet evet bunu unutmayacağız. Şimdi dikkat edin. Eksi dört. Şurası nerede alıyormuşuz? Pi bölü dörtte alıyormuşuz. Neden? Neden? Sakin sakin yorumluyoruz bak. Önceden pi bölü iki ana fonksiyonumuzda pi bölü iki bize sıfırı veriyordu. Pi bölü iki de değişti, sıfır da değişti. Peki değiştikten sonra yerleri ne oldu? Pi bölü ikinin yeni yeri pi bölü dört oldu. Yazdım. Sıfırın da yeni yeri eksi dört oldu. Yani pi bölü dört eksi dörde gitmiş. Tamam. Yeni yerlerine bakıyorsunuz. Önceden pi bölü iki sıfırı veriyordu. Artık pi bölü ikinin yeni değeri pi bölü dört. Sıfırın da yeni yeri eksi dört. Tamam. Bir sonraki noktamız pi. Pi'nin yeni yeri pi bölü iki.
Önceden pi bize neyi veriyordu? Eksi biri. Artık eksi birin yeni görüntüsü ne olmuş olacaktır? Eksi yedi olmuş olacaktır. Tamam mıyız? Hep yeni yer mantığıyla çalışıyor. Önceki yeri neresiydi? Şimdiki yeri neresi diye bakıyorsunuz. Peki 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 peki. Diğer noktamız. Diğer noktamız. Bakın üç pi bölü iki önceden bize sıfır veriyormuş. Bak üç pi bölü iki önceden bize sıfır veriyormuş. üç pi bölü ikinin yeni yeri üç pi bölü dört. Verdiği görüntü sıfırdı. O yeni görüntünün yeri neresi? Bakın sıfırın yeni görüntüsü eksi dört. Yani şurası olacaktır. Bu da tamam. Son noktamız iki pi. iki pi'nin bak iki pi'nin görüntüsü biri veriyordu. Tamam mı? iki pi'nin görüntüsü biri veriyordu. iki pi'nin yeni yeri pi'de. Peki iki pi biri veriyordu ya. birin yeni yeri neresi? Bakın eksi bir. Yani şuraya gelmiş olacaktır. İşte bakın canlar, değer tablosu çizmeden yine o güzel mantığı kullanarak olayı halletmiş olduk. Tamam mıyız? Yani şimdi başlarda böyle tabii ki yazın. Ee, ben buraya bilerek hani bunları yazdım ki burada çalışırken neler yapabiliyoruz görelim diye. Bunlarla ne kadar çok böyle uğraşırsak, ya zaten şöyle de bir şey var. Tabii ki de hani e, sınavda bunları çizin, bunları edin diye böyle sorular olmayacak ama diyecek ki bize, işte diyecek aşağıdaki grafiklerden hangisi buna aittir ya da e, bize diyecek ki bir fonksiyon var, sonra bu fonksiyonu verecek, hangi işlemler uygulanmıştır. Sen de diyeceksin ki x'ler yarıya düşmüş, y noktası üç ile çarpılmış. E, üç ile çarpılmış derken tabii ki yani üç ile çarp kavramını görmeyeceksiniz de üç katına çıkmış, e, dört azalmış gibi. Bu yorumlarda önemlidir. Onun için bu mantığı lütfen iyi anlamaya çalışın. Bir kez de kendiniz böyle çizmeye çalışın. Ne kadar çok kendiniz çizmeye çalışırsanız o kadar çok iyi olmuş olacaktır bu durum. Dedik ve devam ettik. Evet, geldik şimdi bakın yine birçok müdahalenin olduğu bir soru. X'e müdahale var, sonra bir daha müdahale var. Denkleme müdahale var, sonra bir daha müdahale var. Peki. Sen hemen şunu gördün. Hocam sınır açı. Siz hep söylüyordunuz yani sınır açıyı gördüğümüzde hep aklımıza indirgeme gelecek. İndirgeme yapmadan işleme devam etmeyin canlar. Yani e, zorlanırsınız, hatalı yerlere götürür. Onun için her zaman bu indirgemeyi yapın. Zaten denklem de biraz rahatlıyor.
Bak şimdi ne oluyor? Dikkat et. bir eksi ya. Tamam mı? üç çarpı. Şimdi kosinüs pi'nin üzerine yani yüz seksenin üzerine x bölü iki gitmişiz. yüz seksenden biraz ilerlemişiz. üçüncü bölge. Kosinüs üçüncü bölgede eksidir. Bir de önünde eksi var. Şurası artı olsun. Hani buradan eksi gelecek. Bir de önünde eksi var, artı. Tamam, yüz seksende de isim değiştirmeyecekti hocam. Hop, ne gelmiş oldu? Yani denklem gerçekten birazcık da olsa böyle sakinleşmiş oldu. Tamam. Şimdi burada çalış işte. Yani bu daha güzel olacak bizim için. Peki. Ee, dur şimdi bir şey geldi aklıma. Bak. Bunu söyleyecektim. Hani canlar bize en başta sorulan sinüsle ilgili bir fonksiyon sorulmuş ya. Ama bizim çizdiğimiz hiç sinüse benzemiyor. Tam aksine kosinüsün bizzat benzeri oldu. Onun için diyorum sınır açıları gördüğünüzde indirgeme yapmak inanılmaz önemlidir. Sen burada indirgeme yapmasan direkt sinüsün fonksiyonunun çıkmasını bekleyeceksin. Ya da diyelim ki şıklar verildi. Aşağıdakilerden hangisi bu fonksiyonun grafiğidir dendi. Şimdi mesela diyelim ki sinüsün grafiğine benzer bir grafik var. Bir de kosinüsün grafiğine benzer bir grafik var. Sen şimdi otomatik dersin ki o zaman sinüs ya. Cevap bu. Bunu ele. Ama cevap bu gelmedi. Cevap gördüğünüz gibi bu gelmiş oldu. Onun için sınır açıları gördüğünüzde indirgeme yapmanın önemi çok büyüktür. İndirgeme yaptığınızda bakın aslında bize bir kosinüs fonksiyonu sorulduğunu görmüş olduk. Tamam mıyız? Şimdi burada da onun için bir indirgeme yaptık. Tamam. Yani bizden aslında bu durumu istiyormuş. Hadi bakalım bu durumu yapalım. Yine şöyle yorumları çıkartabiliriz. Mantığını öğrendik. Bakın x'lere müdahale var. Nasıl bir müdahale var? ikiye bölmüşüz. Ters mantık olduğu için x noktaları iki ile çarp, iki ile çarpılacak. Ee, başka da x'e bir müdahale yok. Sonra denkleme bakın bir müdahale var. Denklemi üç ile çarpmışız. Denklemi çarpmak, denkleme bir şey yapmak y ile alakalıydı. Y'ler de doğru düz mantıktı. Yani üç ile çarptıysak y noktalarını üç ile çarp ve bakın en son denkleme bir eklenmiş. bir ekle. Tamam. Ne kadar güzel yorumlarımızı çıkarttık bak çok basit bir şekilde. Şimdi hemen gelin. Bu durumu da bir çizelim birlikte. Şuraya hemen kosinüsümüzün yine sembolik görüntüsünü verelim ki daha rahat oluyordu işlemlerimiz. Bir. Ya bir de bak bunu olabildiğince çok çizmeye çalışıyorum. Artık gerçekten gözün alışacak buna. Emin ol buna yani.
Şunda eksi bir. Şunun da üç pi bölü iki. Şunun da iki pi olduğunu söyledik. Peki, peki ne yaptık şimdi? Yeni noktalarımızı bir bulalım. Yeni noktalarımızı nerede bulalım? Şurada bulalım. İnşallah sığar. Sığmazsa da sileriz, tekrardan yazarız. İlk önce x'leri bir inceleyelim. Şimdi x'lerde, tamam bak x'lerde ne oluyormuş? iki ile çarpacakmışız. Şimdi bir kere senin sıfır derecen vardı değil mi? Çünkü başlangıcın şu nokta sıfır derece. X'in sıfır olduğu yer. sıfır iki ile çarptım sıfır. Pi bölü iki. iki ile çarptım pi. E, pi yani diğer noktamız pi. iki ile çarptım iki pi. Tabi bu kosinüs x'in. Diğer noktamız üç pi bölü ikiye. Yeni yeri iki ile çarpınca üç pi. Son noktamız iki pi'nin yeni yeri iki ile çarpınca dört pi olmuş oldu. Evet, x'lerimizin yeni yerlerini bulduk. Tamam, e, bir de şöyle hemen gelin y'lerimizin yeni noktalarını bulalım. E, görüntülerimiz bir, sıfır ve eksi bir değil mi? Y'deki noktalarımız. Şurada sıfırların olduğu yerler var. Önce birin yeni yerini bir bulalım. Y noktası üç ile çarptım bir ekledim. üç ile çarptım üç, bir ekledim dörde gidecek artık yeni yeri. sıfırın yeni görüntüsü üç ile çarptım sıfır, bir ekledim bire gitti. Son olarak eksi birin yeni yerine bakalım. Ee, üç ile çarptım eksi üç, bir ekledim eksi iki. Peki. Evet, y'lerin de yeni yerini bulduk mu? Canlar bulduk. Hadi bakalım başlıyoruz o zaman çizime. Y, X dedik. Şimdi geldim hani e, kısmen bir çizim yapalım. Kısmen çizimimizi yapıyorduk. Sonra bunun üzerine noktaları yerleştiriyoruz. Öncelikle şunu görüyoruz değil mi? Mesela şuranın dört olduğunu. Çünkü önceden burası biri gösteriyordu, artık dördü gösterecek yeni yeri. Sonra sıfır dediğimiz yer e, nereyi gösteriyormuş bize? Artık biri gösterecek. Onu da yazarız. Hemen bir şöyle gösterelim de. Yani sıfırı nasıl göstereceğiz? Çok dikkatli bakın. Şimdi ben önceden ana fonksiyonumda sıfırı nasıl almışım? Pi bölü iki yazdığımda sıfır almışım. Değil mi? Şimdi sen de diyeceksin ki artık pi bölü ikinin yeni yeri pi. Yani ben pi yazdığımda görüntünün bir olduğunu, dur, bir olduğunu. Yani şurası.
Tamam mıyız? Bakın tekrardan söylüyorum. Tekrardan söylüyorum. Önceden pi bölü iki yazdığımda sıfır alıyordum ya. Hem pi bölü ikinin hem de sıfırın yeni noktalarına bakıyoruz. Pi bölü ikinin yeni noktası pi. E, sıfırın da yeni noktası bir. Yani ben pi yazdığımda biri alacak şekilde bunu çizdik. Tamam. Diğer bir noktamız bakın pi noktası gördüğünüz gibi. Şimdi bu pi noktası nereyi vermiş bize? Eksi biri. Peki pi'nin yeni yeri neresi? iki pi. Tamam. Şimdi ne oluyor peki? Pi artık nereye gidiyor? iki pi nereye gidecek artık? Eksi ikiye gidecek değil mi? Bak tekrardan söylüyorum. Pi'nin yeni yeri iki pi'ydi ya. Pi nereye gidiyor normalde? Eksi bir. Eksi birin de yeni yeri eksi iki. Onun için iki pi de eksi ikiye gidecek. Burası da tamam. Daha sonra bir sonraki noktamız üç pi bölü iki. Şimdi üç pi bölü ikiye bakıyorum. Yeni yeri neresi üç pi bölü ikinin? üç pi. Şöyle üç pi yazdım. Birazcık daha şuraya yazayım. Peki hani üç pi bölü ikinin yeni yeri üç pi idi ya. üç pi bölü iki normalde sıfırı gösteriyordu. sıfırın yeni yeri neresiydi? birdi. Yani bu da artık şöyle birazcık daha güzel çizelim. Nereye gitmiş olacak? bire gitmiş olacak yani şöyle gösterdiğimizde. Bu da tamam. Son noktamız iki pi dediğimiz olay bire gidiyordu. iki pi'nin yeni yeri dört pi. Bakın şurada dört pi. Şimdi iki pi bire gidiyordu ya. Artık dört pi'nin yeni görüntüsü ne olacaktır? birin yeni görüntüsü neyse oraya gidecektir. Yani şöyle devam ettirdim. Şöyle dördü gösterecektir bize. İşte canlar bizim bize sorulan bu fonksiyonumuzun sembolik kısmen görünümü bu şekilde olmuş olacaktır. Tamam mıyız?